Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için harika, ağızda dağılan, görseliyle herkese hayran bırakacak bir kurabiye yapacağım. Üç renkli rüzgar gülü kurabiyesi yapıyorum arkadaşlar. Kurabiyemiz için gereken malzemeler: ilk olarak bir paket margarin ya da tereyağı, ne kullanmak isterseniz. Daha sonra içine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı nişasta. Kullandığım nişasta benim mısır nişastasıydı ama buğday nişastası da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yine bir su bardağı da pudra şekeri. Şimdi bütün malzemelerimi şöyle elimle güzelce yoğurmaya başladım. İçine beş bardak unum var. Azar azar ilave ediyorum. Bir pakette şekerli vanilyam vardı. Onu da ekleyerek hamurumu toparlıyorum arkadaşlar. Un ölçüsünü arkadaşlar üç aşağı beş yukarı eksik ya da fazla olarak kendiniz ayarlayın. Yoğurduğunuz hamurun bu şekilde yumuşacık olması gerekiyor. Buna özen gösterin, yeterli. Şimdi yoğurmuş olduğum hamuru ben üç eşit parçaya bölüyorum. üç ayrı kasemin içine hamurlarımı göz kararı ayarladım. iki yemek kaşığı kakaomun sadece iki çay kaşığını hamurumun bir parçasına, geri kalanının tamamını da ayırmış olduğum ikinci hamur parçasına döküyorum ve onları da güzelce kakaolarla beraber yoğurup renklerini vermelerini sağlayacağım arkadaşlar. Evet, kakaolarımı da hamurlarımı güzelce yedirdikten sonra şimdi önümde üç farklı renkte hamur topu oluştu arkadaşlar. Şimdi o toplardan küçük fındık tanesi büyüklüğünde yuvarlaklar yapıyoruz. Kurabiyelerinizin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız bu yuvarlakları o kadar büyütebilir ya da tam tersi küçültebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle ortalama boyutta bir örnek yapmak istiyorum sizlere. Burada örüntü yapıyoruz. Aynı renklerden ikişer sıra yapıyoruz arkadaşlar. Yani toplamda altı tane minik yuvarlak yapmamız gerekiyor. Şimdi toplarımızı bu şekilde yan yana koyduktan sonra ortasından ve alt kısmından güzelce bastırıyoruz birbirine. Daha sonra elimizin ortasında şöyle bir yuvarladığımızda kurabiyemizin şekli rüzgar gülü ya da çarkıfelek şekline dönüşüyor. Sizlere bir kere daha göstermek istiyorum arkadaşlar rüzgar gülü kurabiyemin şeklini nasıl verdiğimi. Bakın bu şekilde minik minik fındık büyüklüğünde hamur parçalarımızdan örüntü olacak şekilde altı tane rengi yan yana diziyoruz.
Eğer isterseniz bu kurabiyenizi iki renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama görseli bu şekilde daha güzel oluyor. Şimdi ortasından ve üstünden hamurumuzu şöyle bastırdıktan sonra avucumuzun içinde hafifçe çeviriyoruz ve kurabiyemizin şekli ortaya çıkıyor. Bu kadar kolay yapımı olan bir kurabiye arkadaşlar. Ben bu tepsiyi tamamlarken hamurların hepsini önüme minik yuvarlaklar halinde yaptım. Daha sonra hepsini bir araya getirip yuvarlaması benim daha kolayıma gitti ama isterseniz teker teker parça parça kopararak da yapabilirsiniz. Kurabiyemiz piştiği zaman üzeri çatlayacak arkadaşlar ama içi ağızda dağılan bir kıvamda olacak. Eğer hamurunuzu bu aşamada fazla sert yoğurursanız benim tarif ettiğim gibi bir kurabiyeye sahip olmazsınız. Hamurumuzun biraz yumuşak olması gerekiyor açıkçası. Kurabiyenin çok sert olmamasını istiyorsanız benim yaptığım yumuşaklıkta yapın arkadaşlar. Ama daha sert kurabiyeleri seviyorsanız bir tık daha fazla un ekleyebilirsiniz hamurunuza. Çocukların çok severek yediği tutku kurabiyesiyle birebir aynı görüntüye sahip olan bu kurabiyeyi inanın çocuklarınız da çok severek tüketecekler arkadaşlar. Ben son kurabiyeme de şeklini veriyorum arkadaşlar. Fırınımı önceden yüz doksan derecede ısıtmıştım. Kurabiyelerimi fırına gönderdikten sonra on beş dakikada ben çıkardım fırınımı tepsiden. Zaten kurabiyelerin üstü çatladığında piştiğini anlayabilirsiniz. on beş dakikada benim kurabiyelerim bu hale geldi. Böyle altları hafif pembeleşti. Üstleri de çatladı. Şimdi içinde böleyim size. Bakın böyle çok rahat bölünebilen, ağzınıza aldığınızda dağılıp giden bir kurabiye tarifiydi arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir ve paylaştığım videolarımı beğenebilirsiniz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar.